Abi saat 4.40 sularında oldu. İşte 4 ile 5 arası. Ben buraya 5'te geldim. Beni bir arkadaşım aradı saat 5'te dükkanı soyuldu diye. Geldim buraya. Dükkanın zaten şu kepenk açıktı. İşte polis arkadaşlar buradaydı. Olayı sordum. İşte olay inceleme ekibin gelmesini beklediler. Beni içeri sokmadılar.
Güvenlik kameralarında da görüntüler var. Yani burada
Evet, zaten güvenlik kameralarında da her şey apaçık ortada. Güvenlik kameralarına baktıktan sonra ben de zaten bazı şeyleri farkına vardım. Polis arkadaşlar anlattı. İşte onlar da sağ olsun yine olayı önceden fark ettiler. Belki daha fazla işte kaybımız olacaktı. Geldim, polis arkadaşlar anlattı. İşte dediler işte beyaz bir arabayı park ettik dükkanın önünde. Sonra biraz aşağı indikten sonra arabayı geri vitese taktık. Geriye doğru geldik. O sıra sizin dükkanın içerisinde, yani şu kapıdan birilerinin çıktığını gördük. Arabaya atladılar. U dönüşü yapıp hızlı bir şekilde kaçmaya başladılar.
kaçlar.
Biz de onların peşine doğru gittik söylediler, yani bunu söylediler bize. Ondan sonra 5 dakika sonra, 7 dakika sonra kaçan hırsız tekrardan dükkanıma geliyor ve çuvalladığı işte paraları, çuvalladığı sigaraları alıp gidiyor.
Peki bir şey merak ediyorum şimdi.
Memur arkadaşlar zannediyorum o ilgili kişilere ulaşamadılar, kaçtılar bir şekilde.
Ulaşamadılar. Zaten hala daha bir sonuç yok.
Yani şimdi ve bu güya hırsızlar diyelim. Aynı yolu mu kullandılar, farklı yerden mi geldiler? Nasıl oldu bu? Yani bir daha kısa bir zaman sonra.
Abi 12 tane kamera kayıtları var. Yani benim elimde sadece dükkanın olduğu görüntüler var. Ama
Dükkanda kaç kamera var? Dışta da zannediyorum var.
4 tane kamera var. İçinde 2 tane, dışarıda 2 tane, 4 tane kamera var.
Dışta da var.
Yani bu zaten dükkanda kayıtları zaten yani herkes izlediği zaman görecek.
Hı hı.
Yani her şey ortada. Kayıtlarda hırsız nasıl geliyor, nasıl gidiyor, ikinci defa geldi. Yani her şey gözüküyor.
Aynı yolu kullanıyor.
Aynı yolu zaten o diğer kayıtlarda da var. Aynı yolu kullanıp aynı yol güzergahı üzerinden geldiği ortada.
Ama ne yazık ki
Ne yazık ki evet, olan oldu.
ciddi bir masraf.
Ciddi bir
Hepsini koydu ki.